Mutfağımızda bir masterchef diyeyim mi artık, masterchef diyeyim ya.
Öyle abi.
Artık oldun artık ya. Mustafa Aydın'la birlikteyiz. Mustafa bugün konuğumuz mutfakta. Mustafa hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Mustafa kaç yaşından beri yemek yapıyor?
Abi neredeyse 15 yıldır var.
15. Yaş kaç ki?
34.
30, ha 34 yaşındasın ha. 19. <laughs> Nasıl başladı bu aşçılık merakı?
Ya benim aslında aile mesleği. Benim dayılarım falan hep aşçılar, tatlıcılar.
Bolu mu?
Yakınlar Kastamonu.
Yakın. O bölgeler hep oluyor.
Aynen. Ondan sonra bende okuma meziyeti yoktu bende. Okuyabilen bir insan değilim yani. Baktı evdekiler de olmuyor. Hiperaktif bir insanım. Verdiler beni öyle mutfağa. Mutfağa girince ben çok sevdim mutfağı.
Hı hı.
Yani bir insanın bir yılda öğreneceğini ben bir ayda kendim keşfettim. Sonra hızlı ilerlemeler, sonra işte Türkiye'nin en iyi otelleri, restoranları falan derken.
Harikasın. Sonra bir televizyon programı.
Aynen sonradan MasterChef.
Yarışma. Kaçıncı olmuştun?
8. oldum abi.
8. Orada 8. olmak bile çok iyi ya.
Ya güzel sezondu bizimkisi, heyecanlı, her şey iyiydi yani.
Peki sen ne yapmayı çok seviyorsun en çok? Et, yani et çeşidi mi? Tatlı mı?
Ya ben şöyle söyleyeyim abi, biz her şeyi yapıyoruz zaten.
Tencere yemekleri mi?
Yani şu an biz zaten alakarttayız. Ondan sonra restoran usulü yemekleri yapıyoruz zaten. Şu an zaten MasterChef zamanında uzak doğu yemekleri yapıyordum.
Hı hı.
Şu anda sokak lezzetleri yapıyorum zaten.
Aa, kokoreç var mı?
Var, kokoreç burritomuz var, takomuz var, pizzamız var.
İyi, harika. Şimdi ne yapacağız?
Abi ben size şimdi bugün taco yapacağım ama bu taco tamamen yani neredeyse dünyada bile yok diyebilirim. Tamamen bizim kendi ekmeklerimizle. Bu ekmekleri kendimiz yapıyoruz. Ekşi mayalı ekmek. İçindeki yufkası kendimiz yapıyoruz. Ondan sonra ekşi mayalı hamur yapıyoruz. Ekmekleri kurutuyoruz. Ekmekleri kuruttuğumuz ekmekleri çekiyoruz. Ondan sonra sütlü, yumurtalı, yoğurtlu.
Aklına ne gelirse.
Yani çok büyük bir karışımla yani şu paneyi, yani şunu bize 3 kişinin elinden geçiyor şunu yaparak bizde.
Harika. Kendi ekmeklerimizi yapacağız.
Evet, bizim evet, Meksika bizim yerimiz Kadıköy'de.
Taco normalde Meksika yemeği.
Yurt dışından gelen misafirlerimiz çok bizim. Butik oteller olduğu için Meksikalı yani müşterilerimiz, Amerikalı müşterilerimiz bile gelip diyor yani ben böyle bir şey yiyemedim.
Peki bize bugün ev hanımlarının yapabileceği şekilde bir anlat bakalım. Takoyu herkes evinde nasıl yapabilir?
Şu takoyu ev hanımları evinde çok rahatlıkla yapabilir. Taco yani chicken olsun, kaburgayı evet biraz meşakkatli çünkü evet tabii ben size zaten bugün hem tavuk da yapacağım hem kaburga da yapacağım.
Tavukla da yapılabilir mi yani?
Kaburganın tek farkı 4 saat fırında pişmesi. Yani bunu hiçbir bayan evde yapamaz yani bekleyemez. Uzun vadede bir şey bu.
Hadi başlayalım o zaman tarifimize.
O zaman ben size önce ekmeklerimi kızartarak başlayabilirim. Ama öncelikle eldivenlerimi takayım.
Tamam. Bu arada bugün de sandviçler bekliyoruz sizden. WhatsApp numaramız az sonra altyazı olarak size verilecek. En iyi sandviç fotoğraflarını bize gönderen ev hanımları ya da erkekler. Dün mesela bir erkeğe vermiştik. Erkeğe TRT Market'ten sürpriz hediyelerimiz olacak. Sandviç resimlerinizi bekliyoruz hanımlar.
Ha, önce kızartıyoruz.
Evet.
Böyle şey yaparken anlatama bize.
<laughs> Ben daha çok anlatmaktan çok yapmaya odaklandığım için hep.
Hı hı.
Öncelikle belli bir derecede, normal şartlarda biz fritözde yaptığımız için 180'de yapıyoruz. Ama bu ateşte olduğu için bunu çok dikkat etmemiz lazım. Başından ayrılmamamız lazım. Altın sarısı kıvamında olması lazım. Eğer altın sarısını geçtiği takdirde çok sert olur. Çok sert olduğu zaman da lezzet kaybı yaşarsınız bu üründe. O yüzden biz bunları renk altın sarısı şeklinde pişecek şekilde pişiriyoruz.
Ama ne güzel şişti.
Hemen hemen puf böreği tarzında bunlar.
Hı hı.
Patlama gibi.
Hı hı.
Evde mutfağa girer mi İsmail?
Sofra kurmayı sever.
Yani yemek öyle girmem yemek yapmaya ama mutfakta çok zaman geçiririm canım. Orta Doğu ve Balkanların en iyi bulaşık makinesi doldurucusuyumdur yani. O.
<laughs> Bulaşık makinesi doldurur.
<laughs> 12 kişilik takımı doldurur yani. <laughs>
Ama pandemide herkes öğrendi artık yemek yapmayı. Bütün erkekler daha doğrusu.
Değil mi?
Özellikle ekmeği bütün ev hanımları yemek yapmayı da evet bütün erkekler öğrendi, doğru söylüyorsun.
Ekmek.
O kadar güzel şiştiler ki.
Vallahi.
Şişince indiriyor, niye? İnmesi mi lazım?
Yani çünkü o zaman dolduramıyoruz içlerine.
Hı. Hı hı.
Mecburen şey yapıyoruz. Bu derece.
Takolarımız için önce ekmekleri böyle kızarttık.
Evet.
Bunun içerisinde ne vardı bir de anlatsan hanımlara.
Bunun içinde kendi yaptığımız yufkamız var. Ama evdeki bayanlar lavaş alabilirler. Lavaşları yuvarlak bir şekilde kesiyorlar. Ondan sonra kurutulmuş ekmeği yumurta ya da sütle onlar pratik bir şekilde yapabilirler. Yani önce yumurtalıyorlar, unluyorlar. Ondan sonra bir daha aynı şekilde yapıyorlar, pane haline getiriyorlar. Yani galeta unu diyeyim ben. Ondan sonra bu şekilde bir ürünü elde edebilirler. Zaten bu yani bu şekilde yapıldığı takdirde çok basit bir şekilde 5 dakikada yani hızlı bir şekilde evde çıkabilecek bir şey.
Oluyor.
Mutfakta çalışan erkek de aslında bir hanım için bence çekici oluyor değil mi?
Ya.
İkiye ayırmak lazım.
Yani en
<laughs>
Eğer sonrasını
azından hani yemek yapan erkek bir kadın için aa, bu adamdan iyi ev erkeği olur falan diye bir düşünce olur mu?
Ya biz aslında konusunda insanları desteklemeye çalışıyoruz. Herkes zaten kendi hayatta kalacağı formda yaşam becerileri edinmiş olması lazım. Yemek de buna dahil elbette.
Hı hı.
Eşine yardım olarak değil yani.
Yani eskiden böyle çok mutfağa giren bulaşık, ha mesela sen 20 sene önce kılıbık bir erkek olarak adlandırılırdın. Hani
Doğru.
bulaşık makinesine bırak kadını koysun hani senin işin mi falan diye, ama şu anda da kadınlar öyle şeyleri seviyor.
seviyor. Bir de şöyle de bir şey var ama şundan da şikayet olabiliyor.
Güzel de bir şey.
Bazı erkekler ben bir yemek yapacağım diye bir girmesi var.
Bir de sonrasında yaklaşık bir hafta o mutfağın toplanması.
<laughs> Toplanması var.
<laughs> O zaman da hanımlar diyorlar ki ne olur girme.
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 Evde yemek yapmak çok zor. Yani ben aşçı olarak söylüyorum bunu. Evde yemek yapmak beni cinnet geçirtiyor bana. Yani biz belki mesleki açıdan bu aslında ama evet.
Mesleki dezenformasyon diyorsun.
Büyük mutfaklarda çalışınca
Yani şimdi alışmışız biz, hemen arkadan attık, 2 dakika yemek çıkar.
Ya.
Evde bir yemek yapıyorum, ev dağınıyor. Dağılıyor böyle. Annem şey yapıyor. Tamam yeter artık, çık sen buradan. Bir daha gelme yani buraya.
Mustafa evlenirsen yemek yapar mısın evde? Eşine yapar mısın?
Düşünmüyorum abi ya.
eve iş
Düşünmüyorum ya.
İş ya.
taşımam.
Evliliği mi?
<laughs>
<laughs>
Bak böyle düşünmeyenlere mesela hani bir şey söylemek lazım aslında.
Evet.
Ama neden? Yemeği severek yapıyorsunuz sonuçta. Niye düşünmüyorsun?
İşte kolay, basit çünkü bizim için işte basit. Evde çok zor bir şey. Yani o yüzden.
Ha bir dakika, ben şeyi anlamadım. Yemek yapmayı düşünmüyor.
Evet.
Ha. Ben evliliği
Evde zor oluyor.
He.
düşünmüyorum dedi zannettim de o yüzden sana dedim tavsiye ederim.
Yeni evlendim abi.
Evde yemek.
Aa evlisin. Yeni evlendin.
Evet.
Ha, hayırlı olsun.
Ne iş yapıyor eşin?
Acun Medya'da.
Hı hı.
Ondan sonra öyle. <laughs>
Güzel.
Ama demek ki aşçılar evde. Ama yok öyle olur zaten.
Hep onu merak ederim. Hani aşçılar evde yemek yaparlar mı diye de.
Evet. Şey için yani ben bir işte bir terapi olması.
Vallahi benim ailemde yemek yapan aşçı çok ama yemek yapanı yok evde daha. Hep eşli.
Eşinin yemeklerini beğeniyor musun peki?
Daha yemek nasip olmadı abi böyle. <laughs>
Çok mu yeni? Ne kadar?
Aynen. Pazar günü.
Pazar günü. Oo bayağı yeni ya.
Yeni tabii canım.
O zaman bir
Daha 3 gün oldu yani.
Evet.
kutlayalım ya. Hayırlı uğurlu olsun. Allah inşallah uzun ömürlü bir evlilik nasip etsin.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Sağlıkla, mutlulukla, huzurla inşallah.
Amin amin.
Bak biz de bugün tam onu konuşuyorduk işte. Aslında ona tavsiyeleri Mustafa'ya vermek lazım.
Aynen öyle. Ne kadar güzel bir yuvanın başlangıcı olması. Aslında evlilikleri bence çok itidalli götürmeye faydalı oluyor. Daha her şeyin başındayken kırmızı çizgileri konuşabilmek, evde iş bölümünü konuşabilmek.
Konuştun mu Mustafa?
Vallahi abi ben diyorum. Yani.
Ha, ne diyorsun? <laughs> Ne diyorsun? Ne diyorsun söyle.
Abi şimdi burada yanlış bir şey söyleyeceğim. Eve gideceğim, kapı açılmayacak.
<laughs> Duydun mu? <laughs> Yanlış şey söyleyeceğim, eve gideceğim kapı açılmayacak diye.
Yani
Korkuyor demek ki, korkuyor. Bu güzel bir şey.
üçüncü günden bir de kapının önüne koyulmak çok ağır gelebilir bana.
Kırmaktan korkmak güzel bir şey, evet.
Peki kızarttık. Şimdi ikinci aşamaya geçiyoruz.
Evet. Şimdi biberlerimi doğruyorum burada.
Hı hı.
Bunlar yıkanmıştır diye düşünüyorum.
Tabii tabii yıkandı hepsi. Böyle uzunlamasına mı doğrayacağız böyle?
Bunları ince küp küp doğrayacağımız için ben şimdilik önüme açacağım kadar, yani evdeki bayanlar daha doğrusu şekli görmeleri için aslında burada tamamen takonun nasıl yani iş yerini doğrandığını.
İşte şu olay.
İşte bak şöyle, değil mi?
Sanat kısmına giriyor.
Sanat kısmı burası aynen.
Şöyle doğramak isterdim işte, bunu doğrayamıyoruz böyle. Baksana.
Bir de yeni bir akım var. Kameraya bakıp da bir şey doğramak. <laughs>
Böyle.
Küp küp ne güzel doğradım.
Evet, aynen. O parmak aman gitmesin.
Biz artık alıştık parmaklarımızı kesmeye.
Hı.
Artık bize çok sıradan bir şey geliyor.
Hı hı.
Şöyle göstereyim bayanlara ya da izleyen bütün herkese. Bu şekilde küçük küçük ince doğranıyor.
Evet.
Doğrama işlemi biraz...
Bunu mesela şeyden geçirsek olmaz mı?
Neyden abi?
Bu rondo mu diyorsunuz?
Hı hı.
Yok abi, çok suyunu çıkartır, ezer.
Mikserden falan. He.
Biz burada biberin de tadını almak istiyoruz. Yani biberi de zaten biz burada sotelerken çok öldürmüyoruz. O biberin hafif diriliği, suyu, yani suyu gelmesi lazım insanın ağzına ki yani o etle, tavukla herhangi bir şeyle birleştiği zaman o lezzet patlaması yaşasın diye.
Varlığı hissedilsin.
Yani ama şey yaptığımızda tamamen suyu çıkar ya da aynen ya da posası kalır elimizde, ikisi de olmaz.
Püre gibi olur değil mi?
O zaman hiçbir şey alamayız. Yani görsel açıdan da o şekilde. Hiçbir renk ifade etmez, sulu bir şey olur. O yüzden doğranmasında hep fayda var bunların.
Taco bir fast food mu?
Aynen abi. Yani bizim köfte ekmek, kokoreç, ondan sonra aynen.
Ha, onun gibi Meksika'da yenen bir şey.
Yani normalde sokaklarda satılan hızlı bir şekilde pıt pıt yolda devam edebilen bir durum.
Meksika mutfağı biraz böyle bizim damak zevkimize uygun bir mutfak.
Ya evet, yani onlar da acıyı seviyorlar, baharat seviyorlar, her şey aynı.
Acıyı.
Hatta dünyanın en acı biberi galiba Meksika'da.
Evet, Meksika biberleri yani bayağı acı, aşırı.
Hı hı.
Evet.
Beyin zonklatıyor. Öyle acı yani.
Bir tane sine muhatap olmuştum.
Evet, evet.
Kapağı açınca gözün yanıyor ya.
Dışarıdan bile yakıyordu esansı, evet.
Meksika biberi değil mi? Güzel güzel küp küp doğradık.
Ama dediğim gibi bizim takolarımız Türkiye'de tek, abartmıyorum. Geçenlerde bir profesöre bu şekilde yemek sattım. <laughs>
<laughs> Harika. Şu ekmekler ne Mustafa?
Onlar kendi yaptığımız lavaşlarımız abi bizim.
Burada da birçok ekmek çeşidi var. Burada sandviçler.
Onlar şu Frankfurter ekmeğimiz, kendimiz yapıyoruz onu da. Bu da yine aynı derecede kendi yaptığımız ekmeklerimiz bizim. Ya biz sokak lezzetleriyiz ama hiçbir ürünü dışarıdan almak istemiyoruz. Yani fresh ürün istemiyoruz. Her şeyi kendimiz. Daha doğrusu bizim farkımız şu. Kendi yediğimiz şeyi biz satıyoruz. Beğenmiyorsam, ben kendim beğenmiyorsam ben bunu müşteriye vermiyorum. Yani benim damak lezzetime aykırı ya da lezzetime aykırı, beğenmediğim bir şeyse Ronaldinho gibi abi.
Yediğim... Şu hareketi öğretsene bana. Şu hareketi öğretsene bana.
Bak Ronaldinho gibi abi. Bak bilek aşağıda.
Tamam.
Bak bileği görüyorsun. Buraya vurduruyorsun abi bak. Vurduruyorsun, çekiyorsun bak. Vurduruyorsun, çekiyorsun. Ondan sonra bileği kullanmaya başlarsan da artık bak. Görüyorsun abi. Hafif aşağıya.
Evet.
Bak bilek şöyle.
Evet.
Vurdur çek. Aynen. Korkma. Aynen. Devam.
Ben ittirip çekiyorum. Vurdurup çekiyorum.
Aynen öyle. Vur. <laughs> Devam. Ben ona biraz yağ ekleyeyim şimdi.
Ateş çıkarsana şuradan. Ateş nasıl çıkıyor?
Bunda çıkmaz abi. O zaman seni dükkana bekliyorum abi ben.
Çıkarsa diyorsun. <laughs> Bak.
<laughs> Dükkana gel. Ben yangın çıkartayım. <laughs>
Güzel.
Maşallah meslek sırlarınızı da veriyorsunuz. Kimi insan ketum olur.
Ya evet. Ama ben şefimden böyle öğrendim. Şefim bana her zaman öğretti. Buradan selamlar olsun ona da. Bazen bana çok hayırsız deyip duruyor da.
Mehmet Şef mi?
Mehmet Şef'le ayrı zaten bizim diyaloglarımız.
Hı hı.
Bir de Mehmet Şef'ten önce benim kendi beni yetiştiren şefim vardı.
Şu anda çok fazla böyle aşçı olmak isteyen gencimiz var.
Yani evet.
Onlara ne önerirsin buradan? Çok fazla var çünkü.
Allah yardımcıları olsun.
<laughs> Adama bak ya.
Başka bir şey diyemiyorum onlara.
Ha gerçekten ama güzel bir şeyler söyle şimdi.
Abi güzel şey söyleyeyim ama içine girince kaçıyorlar. Çok yani bizim meslek evet çok güzel, zevkli, eğlenceli. Ama şöyle bir şey var, çalışma saatlerimiz uzun ve hafta sonumuz yok, bayramımız yok, seyranımız yok. Çünkü siz bayramdayken mesela bizim en çok iş yaptığımız günlerden bir gün orası. Biz mesela bunları ama şimdi arkadaşlar bunları görmedikleri, bilmedikleri için bir heyecanla, bir hevesle geliyorlar. Geldikten sonra hayal kırıklığı yaşıyorlar. Ben istiyorum ki, evet
O zaman işini seveceksin ki, değil mi? Çalışıyor gibi
Tabii ki her işin.
yani evet yani işi sevmek ayrı ama bir de gerçekleri bilmek ayrı.
gelmeyecek.
Ben istiyorum ki herkes bilsin, bilerek gelsin ki bu işi severek yapsınlar o zaman. Yani bazı şeyleri önceden kabullenmek lazım. Yani benim düşüncem biraz böyle. Gençlere verebileceğim nasihatım bu. Yani
Yemek yapmak kadınlar için bir terapi de oluyor değil mi aynı zamanda?
Erkek için de aslında. Ortaya bir ürün çıkarttığınız, elinizin meşguliyetini kattığınız her şey insanda terapötik etki oluşturur. Eskiden annelerimizi hatırlayın. Mesela bir televizyonda bir dizi izlerken bile bir yandan bir örgü örerlerdi, değil mi?
Evet.
Bir yandan ellerinde bir el işleri olurdu ya da bir güne gittiklerinde hani işimi getirdim derlerdi, elleri boş durmazdı.
Mutlaka.
İşte o çok terapi edici bir etki oluşturuyor. Elin çalışması. Yemekte de hakeza öyle.
Buradan da kattım birazcık. Kızarmış yağ da kattım.
evet ayçiçek yağı da koydum oradan.
Hı hı.
Baktım hazır yağımız var orada.
Yalnız şu görüntüye bir gerçek görüntü güzelliğe bakar mısın ya?
Renklerin güzel.
Bütün renkleri koydu.
Ben size hemen önden kaburga yapayım.
Şimdi etimizi koyuyoruz.
Bunlar önceden hazırlanmıştı, değil mi?
Evet. Yani bu kaburga, yani fırınlanmış kaburga olduğu için bu 4 saat fırında pişiriyoruz biz bu ürünü.
Fırınlanmış.
O yüzden bunu yapma, yani evet yapmak isterlerse yaparlar. Çok da basit de aslında yani. Sadece kaburgayı alıyoruz, sarıyoruz, sosluyoruz, fırına veriyoruz. Yani hemen hemen şey oluyor bu yani basit de yani zor bir ürün değil.
Tavukla da yapabilirler bunu diyorsun.
Ama evet yani basit ürün,
Aynısı.
Bekleyecek sadece.
yani şöyle bir şey var. Pişecek her ürünü hızlı bir şekilde tavada bunu her türlüsüne uydurabilirler yani. Sucuklusunu da yapabilirler, salamlısını da yapabilirler. Yani içeriğini değiştirebilirler. Önemli olan şu ürünü yapmak. Bu ürünü yaptıktan sonra içeriğini yani ister kaşar koyar, başka bir şey koyar. Ne bileyim yani her şey olabilir yani. Önemli olan o şekli getirebilmek.
Bunu şey dediniz değil mi? Lavaşı yuvarlak hale getirdikten sonra galeta unu, yumurta kızartıyoruz.
Evet. Evet. Yani 3 elementi koyuyoruz. Tık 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 tık. Aynı şekilde bir daha. Sonra zaten en sonunda zaten yumurtalı ekmeği paneye koyuyoruz ve hazır hale geliyor bu üründe.
Bu kendi özel sosumuz bizim.
Soya sosu.
İçinde soya, istiridye ve sirkeli, balzamikli falan filan bir sosumuz var bunun içinde. Karışım bu. Ama bu soyayla, yani soya sosuyla olabilecek bir ürün.
Hı hı.
Hatta soya sosu olmasa da olur, tuzla tatlandırılabilir. Biz sadece biraz aromalandırıyoruz bu şekilde.
Yalnız çok güzel bir şey olacak galiba. Hı hı.
Benim bir kaşık şuradan.
Keşke kokusu da geçebilse ekranın öbür tarafına ama.
Bir kokuyor. Bak bir kokuyor mis gibi. Mustafa'yla taco yapmaya biz devam edeceğiz. Yönetmenim şunlara bak. Böyle bir hem görsel zenginliği muhteşem hem de eminim tadı da muhteşem. İki tanesini etli yaptım, bir tanesini tavuklu yaptım.
Aynen abi.
Birazdan ikisini de tadacağız. Kardeşim ellerine sağlık.
Afiyet olsun abi.
Teşekkür ederim.